Selam, naber? Bugün FNAF 2'yi spoilerlı ve spoilersız olarak inceleyeceğiz. O zaman başlayalım. Şimdi dostlarım, bir kere bu filmi bütünüyle anlayabilmeniz için FNAF oyunlarını oynamış, YouTube'da FNAF'ın tüm hikayesi başlıklı videoları izlemiş ve size FNAF'ın hikayesi ne diye sorulduğunda anlatabilecek kadar olaylara hakim olmanız gerekiyor. Film FNAF'la hiç alakası olmayan insanların kolayca anlayabileceği şekilde yapılmamış. İzlerken kafanız çok karışıyor. Bir sürü yeni karakter ve isim söyleniyor. Ya şu kimdi, bu ne yapmıştı diye düşünürken kimin iyi kimin kötü olduğunu anlayamıyorsunuz. Sadece FNAF'ın tüm hikayesini bilen birisi bu filme güzel bir film diyebilir. Yani ben de FNAF'ın birkaç oyununu oynadım ve bazı hikaye videolarını izledim zamanında, ancak benim bile hikayeden koptuğum ve kafamın karıştığı noktalar oldu. Zaten sinematografi gereğince bir anda bu kadar karakter ve isim tanıtılması, sonra da üzerlerinde fazla durulmadan hemen o tanıtılan isimler ve karakterler üzerinden hikayenin yürütülmesi bir kopukluk yaratıyor. Filmden kopabiliyorsunuz yani. Ama sana filmdeki en büyük sorunu söyleyeyim mi? Film korkunç değil. Evet. Korku oyunundan esinlenilerek yapılan bir film korkunç değil. Ben şahsen korku filmlerini izleyemeyen ve korku oyunlarından özellikle kaçınan biriyim.
Yürüme sesi.
Ama bu filmi izlerken mimik bile oynatmadım. Yani korkunç değil. Ayrıyetten zaten aksiyonun arttığı, yani filmin tempo kazandığı kısımlarda bile, daha doğrusu tempo kazanması gereken kısımlarda bile film çok yetersiz kalmış. Yani filmin başına nasıl sakin bir şekilde izliyorsan o aksiyon kısımlarında da öyle izliyorsun. Beni çok heyecanlandırmadı açıkçası. Çok basit ve sanki aksiyon diyebilmek için çekilmiş sahnelere benziyorlardı o aksiyon sahneleri. Özetle toparlayacak olursak bu filmi bir korku filmi olarak izlemenizi önermiyorum. FNAF neymiş acaba diye izlemenizi de önermiyorum. Çünkü kafa karıştırıyor. Ama FNAF'ın fanıysanız bu film sizi memnun edecektir, en azından hikayesel anlamda. Evet, gelelim şimdi filmi gömeceğimiz kısma. Nereden başlasam acaba? Hikayeden girelim konuya isterseniz. Şimdi filmin ilk sahnelerinde bizim Puppet Reis'in nasıl ortaya çıktığını görüyoruz. Springtrap Puppet'ın içindeki ruhu, yani Charlotte adındaki çocuğu öldürüyor ve Charlotte'un ruhu Puppet'a hapsoluyor. Ardından günümüze geliyoruz ve Mike abiyle kardeşi Abby'yi görüyoruz. Abby depresyonda, arkadaşım dediği animatronikleri ilk filmde kaybettikleri için arkadaşlarımla arkadaşlarım diye yakınıyor. Yani Max ruh sağlığı yerinde olan çocuk istekleri işte. Çok yıkık bir çocuk gibi. Buradan onu anlayabiliyoruz. Neyse işte sonra 3 tane gerizekalı güya perili mekanları ziyaret ettik ayağına içerik üretiyorlar ve FNAF'ın orijinal dükkanına gidiyorlar. Orada işte şu kız çok büyük bir salak olduğu için Puppet'ın müzik kutusunu kapatıyor. Şimdi kanka biraz bir mantıklı düşünelim. Şöyle bir mekandasın ve mekanda çalan bir müzik kutusu var. Ne yaparsın? Dokunmazsın değil mi? Onu oraya koydularsa bir sebebi vardır herhalde deyip orayı terk edersin değil mi?
Tabii bu salak kız müzik kutusunu kapatınca Puppet hediye kutusundan çıkıp kızın içine giriyor. Olaylar da oradan sonra başlıyor işte. Şimdi filmde özellikle hikayesel olarak çok fazla tembellik yapılmış yerler var. Tamam eyvallah. Özellikle oyuna sadık kalınmaya çalışılmış. Bunu takdir ediyorum ama en azından bu sadakati mantıklı temeller üzerine oturtsaydınız seyrederken salak yerine konmadığımıza ikna olabilirdik. En çok sırıtan yeri anlatayım bak, anlayacaksınız. Şimdi bizim Vanessa ve Mike orijinal dükkana gittiklerinde bizim ikinci oyundaki ofise geliyorlar. Ofise geldiklerinde Mike çok haklı bir soru soruyor. Neden bu ofiste kapı yok? Vanessa ne cevap veriyor peki? Hiçbir cevap vermiyor. Mike o zaman diyor ki animatronikler saldırırsa nasıl korunacağız? Vanessa yine cevap vermiyor. Ya cevap veriyor da hani sen aslansın bir şekilde halledersin minimalinde cevaplar veriyor. Neyse işte bir plan yapıyorlar ki yaptıkları plan da saçma. Düşün bak, dükkanı ve sistemleri en iyi bilen kişi Vanessa ama Mike dükkanda kalıyor sistemleri kapatmak için. Vanessa'yı da Abby'yi kurtarması için gönderiyor. Niye? Çünkü oyundaki karakter Mike olduğu için. Burada bayağı saçmalamışlar yani oyuna sadık kalacağız diye. Abby'yi kurtarması için Vanessa'yı göndermemeliydi. Kim olsa kendi kardeşini kurtarmak için kendisi gider yani. Başka bir yol bulabilirlerdi Mike'ın ofiste kalması ve Abby'yi kurtarmaya Vanessa'nın gitmesi için. Neyse Mike ofiste tek başına kalınca Freddy'nin maskesini görüyor. Şimdi normal bir insan maske gördüğünde ne düşünür? Bu maske niye burada acaba diye düşünür değil mi? Peki bizim üstün zekalı Mike ne düşünüyor? Bu maske hayatta işe yaramaz. Yani diyor ki animatronikleri durdurmam lazım ama bu maske onları durdurmaz herhalde. Bu da bir tembellik işte. Ki devamında Mike'a saldırıyorlar ve benim filmde heyecanlandığım tek sahne burasıydı. Yani Mike işte ofisteki koltuğa oturdu ve animatronikler gelmeye başladılar. Bizim FNAF 2 başladı yani. Neyse işte ilk olarak Freddy saldırıyor ve Mike sanki bunu daha önce defalarca yapmış gibi hemen maskeyi yüzüne takıyor. Ya sanki vahiy almış da refleks olarak maskeye sarılıyor. Sonra işte Freddy gidiyor. Mike işini bitirip dükkandan çıkıyor falan filan. Kanka bir de animatronikler bayağı pasif kalıyorlar filmde. Yani düşün bak, Mike'ın hemen önünde duran Foxy, Mike 2 saat bilgisayarda bir şey yazarken ona saldıramıyor. Çok yavaş kalıyor ya. Tüm animatronikler böyle bu arada. Sadece Puppet çok agresif. Spoilersız kısımda da dediğim gibi aksiyon sahneleri aksiyonlu değil. Ağır ve pasif kalmışlar. Senaryoda tembellik çok yapılmış. Birçok şey üstünkörü anlatılmış. Ve seyirci birazcık salak yerine konmuş. Hikaye çok karışık anlatılıyor. İzlerken filmden kopabiliyorsun. En önemli nokta ise film hiç korkunç değil. Durum bu şekilde. Sonuç olarak film çok meh bir film benim için. İlk film çıktığında heyecanlanmıştım ama yani şu anda tamamen bu filmleri izlediğim için hayatımda hiçbir şey değişmedi kafasındayım. Bu filmi skalamızda bir yere koyacak olursak doğrudan meh kısmına koyardım. Yani bu şekilde. Belki 3. filme toparlarlar seriyi. Neyse bugünlük benden bu kadar olsun dostlarım. Sizler de fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Haftaya görüşürüz.